Sabaha kadar yaptığımız hazırlıklar sonrası Esra ve Suat geldi ve nihayet yola çıktık. Şimdi hepimizi Uçmakdere Şarköy'e bağlı bir köy aslında. Plajının olmaması üzücü ama sahili taşlık ve kayalık da olsa havası ve denizi bir harika diyebiliriz.
Ver bana onu. Ver bana onu. Ver bana.
Vermiyor.
Milka. Ver bana.
Şimdi çadırımızın olduğu kamp alanına doğru ilerliyoruz.
Ne yaptın?
İyi, sen ne yapıyorsun? Milka'yı çekiyorum.
Milka. Ver bana onu.
Gitsin, boş ver.
Duruyor duruyor, ondan sonra kaçıyor.
Aynen, seni çağırıyor şu an.
Milka. Ver bana. Ver bana onu. Ver, ver bana.
Vermiyordu asla.
Milka.
Burada Mocamp Çınar Camping Restoran piknik alanında kişi başı piknik yapmak 10 TL.
Ve Milka ile kısa bir gezinti sonrası kamp alanına sevgilimin hazırladığı çayları içmeye dönüyoruz.
Kuksamıza harika bir demleme olmasa da poşet çayımız Çaykur'dan.
Kuksa'da özel kahve tarifi.
Ne içiyorsun?
Tabii ki de Nescafe.
Afiyet olsun.
Çadırımız arkada gördüğünüz gibi. Umarım sesimiz geliyordur çünkü burası Ağustos, evet, Ağustos böcekleri.
Cırcır böcekleri. Ağustos mu onun diğer adı?
Aha. Ağustos böcekleriyle dolu. Burası muhteşem. Gerçekten insanın aklına video çekmek, telefonu eline almak falan gelmiyor. Sadece keyif yapmak geliyor. Yani huzur resmen. Ama sizlere de bu güzel şeyleri yansıtmak istiyoruz açıkçası.
Evet.
Şimdi biz çadır kurulumu yaptık maalesef.
Ama çadırımız bizim zaten hızlı kurulumlu olduğu için yani kurulumumuz yok aslında.
Evet.
Çadırımız güzel bir çadır.
Evet.
Tık diye atınca kuruluyor kendiliğinden. Bir tek kazık şart.
Evet ama aynen evet ama bir sonraki kampımızda gerçekten her şeyi A'dan Z'ye göstereceğiz. Bakar mısınız ya? Burası muhteşem.
Bu arada biz kısalarımızla kahve içiyoruz ama ahşap tadı size de geliyor mu?
Acaba bu sefer kahvemi aşırı koymuşum. Şu anda X2 Americano tadında içiyorum.
Aynen.
Tek derdimiz fazla sayıda kara sinekler arkadaşlar.
Çok fazla.
Şu anda az önce de söylediğimiz gibi Mocamp Çınar'dayız. Neredeyiz tam olarak?
Uçmakdere.
Uçmakdere'deyiz.
Buraya gelirken efsane patikalardan geçiyorsunuz arkadaşlar. Selim uyudu ama ben hepsini hepsini gördüm.
Ben hatırlamıyorum. En son ekmek alıyorduk merkezde bakkaldan.
Evet.
Sonra bir baktım gelmişiz otopark yeri arıyoruz.
Aynen. Böyle güzel bir ortamdayız. Sadece çok fazla çadır var.
Evet, tıkış tıkış Balıkesir'de ya yanlarında birer metre bile mesafe yok. Şöyle çevir aşkım kamerayı şöyle çevir.
Hayır, sonbahar efekti.
Bak. Akşam güneşi de güzele vururmuş. Böylelikle karımın güzelliğini de tescillemiş oluyorum yani.
Birlikte geldiğimiz arkadaşlarımız. Şu an bir çadırında uyuyor Esra. Diğeri de Suat hamakta uyuyor.
Yoruldu çocuk ya. Araba kullandı tek başına.
Yoruldular, evet. Evet. Öyle. Bir de şöyle bir maceramız oldu. Yumurta haşlamak istedik. Gelir gelmez kahvaltı için.
Aynen. Onları çekemedik size.
Evet, ateşimiz çok fazla harlı olmadığı için ya da tenceremiz emaye olmadığı için bilmiyorum.
Pencereden tencereden.
Ben ateş belki biraz daha harlı olsa daha hızlı olabilirdi diye düşünüyorum.
Ama şu anda da aynı ateş aşkım. Hatta bir yerleyeceğim şimdi biraz.
Aynen, suyumuz gayet kaynadı.
Emaye çaydanlığımız var. Emaye çaydanlığımızda evet, kırmızı gördüğünüz gibi.
Şöyle. Şuracık daha.
Emaye çaydanlığımızda su ısındı. Yani 10 dakika sürmedi aynı ateşte ama aynı ateşte çelik tenceremiz vardı. Onda yumurta kaynatalım ufak tencerede dedik. Ama bir saatten fazla sürdü ya, şaka gibi.
Bayağı bekledik ama çok çok güzel oldu.
Olmadı yani.
Havadakini ben bayıldım.
Aynen.
Mangal tadı falan da geliyordu. Çok beğendim.
Gayet gayet güzeldi yani. Yumurtanın lezzeti değdi. Bir de sucuk yaptık yanına.
Şimdi kahvelerimizi yudumlayalım, ne dersiniz?
Buranın denizi çok böyle tavsiye edilebilir bir deniz değil. Mocamp Çınar'ın bilginize.
Evet.
Çünkü böyle az önce de konuştuk galiba. Şeyi yok. Kumsal yok. Dolayısıyla taşlık hem kayalık alandan denize giriliyor. Hem de duyumlarımıza göre denizin içi de deniz ayakkabısı olmadan girilmez diyorlar.
Kayalık. Hatta deniz ayakkabısıyla bile can acıtabiliyormuş.
Evet, içleri de taşlıkmış. Ondan dolayı denize pek gireceğimizi düşünmüyoruz. Belki yarın sabah bir hareket olabilir. Bakacağız.
Bence sen bir gir ya. Bir gir bak.
Bakacağız. Ama doğa ve karımla olmak güzel bir şey.
Efsane güzelmiş. Aşkım çok yürümemiz gerekiyor mudur sence?
Suat bir kilometre dedi.
Bakalım. Neyse en azından gezmiş oluyoruz.
Hasan Paşa durağıymış burası.
Benim uykum geldi. Birazcık uyumak istemiyorum ama direniyorum. Uyumadık.
Benim de var uykum da.
Uyumadık, direniyoruz. Aa, zeytin. Oha. Bir sürü zeytin.
Gördünüz mü zeytinleri?
Oo, üzümlere bakar mısınız? Mükemmel. Erik ağacı.
Alayım mı?
Ha? Bakarız dur.
İstiyor musun?
Yiyorum.
Sen misin?
Oram. Tam hoşaflık erik.
Yok. Erik bu.
Cennetten bir köşe.
Zorladım abi. Biraz daldım ağaca. Al.
Teşekkürler sevgilim.
Eriğe benziyor.
Bence de erik. Bunlar tam hoşaflık erik. Bir tane minicik bir elmam var. Isırayım mı? Hiçbir şey olur mu?
Hı?
Buraya oturabilirsiniz bak buraya. Buraya oturabilirsiniz.
Tamam. Peki liralarımızı alalım ben de. Ne kadar abla?
Kömürün torbası 10 liraymış.
78 lirası ne kadar peki?
Kömürlerimizi aldık.
Abi niye zam gelmiş diyorlar?
Merhaba, nasılsınız? Çok şükür. Hadi hayırlı işler. Koyuna zam. Koyuna. Her şeye zam.
Neye zam gelmiş yine?
Aşkım hiçbir şey alkole gelmemiş, sadece yeni rakıya gelmiş.
Ne kadar gelmiş?
Bilmiyorum. Teyze sipariş vermiş, onun yerine mal yok, zam geldi, başka mal verelim demişler. Sonra da almam onları demiş. İkidir sipariş veriyormuş, boşa sipariş veriyormuş. Her gün yeni rakıya zam geliyor.
Anladım.
Yani rakıya zam geliyor. Ne kadar saçma. Kullanmıyorlar.
Bence de. Kampinge geri döndük. Odunlarımızı ve kömürlerimizi aldık. Uykum da açıldı. Açıldı vallahi. Yürüyünce açılıyor. Sanki Selim'in ayağını kara sinek ısırdı.
Evet.
Çok fena. Türk kahvesi zamanı.
And you, and you, and you, and you, and you, and you did right from the start.
Türk kahvesi içeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Sonra bugün zaten birazcık böyle tembellik yaparak geçti. Yarın ormanın içine doğru
Hocam nerede?
burada. Kocam orada. Yarın ormanın içlerine doğru gidebiliriz, keşfe çıkabiliriz. Sahil boyunca yürüyeceğiz ve fotoğraflar çekeceğiz. İskelede çok güzel sanatsal şeyler yakalayacağım. Bunları da sizlerle paylaşacağım tabii ki. Şimdi kahvemiz köpüğünü alıyor. Şöyle. Türk kahvesini göstereyim size. Uyanınca bir şey olacak, evet.
Olmak üzere değil mi?
Vallahi çok güzel oluyor.
<laughs> Sanki tersten oldu. Ama biz önden közde Türk kahvelerimizi içtik. Şimdi de harika bir rakı sofrası kurduk. Her şeyi köyden organik hem de. Hadi buyurun sofraya.
Ustaların karışımı var.
Aynen, karışım, pardon.
Karışımı? Ustaların karışımı. Ustaların karışımı mı? Hı hı. Alanın bir altı ya da bir üstü. Sen ne yaptın? Soğuk su koymadın bunlara. Bundan mı ekledin? Soğuk su işte, buzlu su. Bundan mı koydun? Evet. Bana koydun. Niye?
Is as normal, missing someone.
And missing someone.
Yemeğimizi yedik. Aynen. Hatta üzerine uçalarımızda Nescafe'lerimizi içiyoruz.
Nescafe'lerimizi içiyoruz.
Yavaş yavaş ortalık karardı. Işıklar yandı derken akşam geldi. Saat şu anda ortalama kaç?
Tabii doğadasın.
9'a 10 geçiyor.
Erken yatıp erken kalkmak makbul.
Evet, biz de birazdan yatışa geçeceğiz. Bugün çok aşırı yorulduk. Dün gece zaten yola çıkacağız diye uyumadık. Söyledik zaten az önce. Dolayısıyla çok yorgunuz. Uyuyup sabah zinde kalkmamız lazım. Yarın müthiş bir gün olacak.
I am sad and
Biz acıktık fakat büfeler kapanmış.
Her yer kapalı. Zaten iki tane büfe var. Sadece kamp alanının büfesi var. O da pek bir şey yok. Saçma. Bir şeyler yiyelim dedik ama yiyemiyoruz.
Bugün kampımızın son gecesi diyebiliriz.
Evet.
Size kampla alakalı tecrübelerimizden bahsedeceğiz başka bir videoda. Muhtemelen bunu da size sabah çekeceğiz. Neler getirmedik, neler fazla getirdik, bütün eksikleri, bütün kamp için olan her şeyi anlatacağız. Şu an mesela acıktık ve canımız tuzlu bir şey çektiği için hiç hoşnut bir durumda değiliz.
Evet.
Keşke poğaça yapsaydım.
Keşke aşk.
Bunun eksikliği çok var.
Evet. Onun için şu anda
Böyle sahil.
<clears throat> böyle bir sahil. Mikrofonumuz yok. Mikrofonumuz çadırımızda kalmış.
O da var, evet.
Karanlık ama işte sahil. Onun için sahili pek gösteremesek de böyle yani. Bu şekilde. Şimdi tekrar çadırımıza, kamp alanımıza dönüş yaptık.
Adım atıyor.
Bir sonraki videomuzda bizi tekrar takip etmeniz, izlemeniz dileğiyle diyoruz. O zaman hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Rakımız, her şeyimiz çok güzeldi.
Harikaydı.
Elinize sağlık.
Hepimizin eline sağlık ya. Hepimiz yaptık yani bir şeyler.
Selim Mangal'da bize büyük desteklerinden dolayı.
<laughs>
Mangalda Selim Usta.
Mangalda Selim Usta.
Salatada Esra Usta.
Sen ne yaptın sana ya?
Olsun, yoğunlukla Esra yaptı.
Güzel çalıştınız, tebrik ediyorum. Muhtemelen içinizde en az çalışan bendim.
Seni dinlendirmek istedim.